Merhabalar benim güzel değerli hanımlarım. Bugün yine de 360 TV'de Güzellik Sırları programında sizinle beraberim. Çok güzel hazırlandım. Sıra dışı tariflerimle güzel yaşlanmanın sırlarını vereceğim. Bu tariflerle eşinizin hem yüzünü güldüreceksiniz hem de cüzdanını. Elimden geleni yaptım ki size tariflerin içerisinde öyle bir karışımlar vereyim ki gerçekten de 60 yaşındaki bile kullanırsa 10 yaş daha geriye gidiyor. 50 yaş gibi görünecek. O yüzden bu tarifleri dikkatle dinleyip çok dikkatli bir şekilde yazalım ve ben başlıyorum. Bu iksir akşam içtiğimiz için içip uyuyacağız. Akşam bundan korkmayın, uygulayın. Sarımsak çok önemli. Saçlarım mı beyazladı? Acaba saçım mı döküldü? Veya yüzümde mutlaka bir 5 dakika, 10 dakika aynayla birebir konuşuyoruz. Şimdi benim masamın güzelliğine bir bakar mısınız? Bugün burada neler yok neler yok. Ve güzellik hakkında, güzel yaşlanma hakkında en önemli bitki, baharat, malzemelerle dolu dolu çantamı topladım, araştırmalarımı yaptım ve yanınıza geldim. Güzellik derken herkes farklı bir şekilde bunu anlıyor. Eskiden bu yana sporculara sorarsan güzellik nedir? Bir güzel bayan gördüğünde güzellik sizin için nedir? Kaslı olacak, boyu posu olacak, işte bacakları uzun olacak diyor. Eğer bunu bir alime sorarsanızsa alim çok farklı söyleyecek. O da farklı onu düşünecek o güzelliği, kadın güzelliğini. Eğer bir ressama sorarsanız o çok farklı anlatacak. Yani insanlar kendi yaptığı işine göre kadınları o güzelliğini değerlendiriyor. Yani ben şöyle söyleyeyim. Kitaplarda okurken çok eskiden beri kitaplarda çok fazla kitap okuyorum ben ve gazeller, rubailer, Fizuli, Nizami bunlar benim vazgeçilmezim miydi? Şimdi de öyle. Çok güzel kadınlar hakkında yazılar yazılmışlar. O kadar güzel bize miraslar bırakmışlar ki okudukça sanki o anlattığı o güzelleri o kadar detaylı anlatmışlar ki. Bir göz atalım mı? Ben bir Ömer Hayyam'ın Kadınlar hakkında Ömer Hayyam'ın tüm kitapları bende ve ben eskiden beri okurum. Ömer Hayyam kadınlar hakkında nasıl düşünmüş? Bir alim, şair nasıl düşünmüş o kadını? Şöyle demiş: güzellik tabii ki 10'dur. Asalet 9'dur. Sabırlı olmak 8'dir. 7'si bazen susmaktır. Ne kadar doğru değil mi? Bir kadın gerçekten birazcık arada bir susmasını, utanmasını bilmelidir. Hoşgörülülüktür. 5, 4, sıcak yuvadır. 2, birikimcidir ve 1 numara her zamanki gibi tabii ki annedir. Ünlü ressamlar kadını nasıl tesevvür etmişler, nasıl onlara anlatmışlar ve neler neler onların hakkında yazmışlar. Yine de tabii ki 10 puan güzelliktir. Güzellik 10'dur. 9'u siyah uzun saçlardır. 8 pürüzsüz tendir. 7 balık etli vücuttur. Yani hep onlar o şekilde düşünmüşler. Yani zayıf, ince kemikleri görünecek. Onlar için çok ayıp sayılırdı o devirde tabii ki. 6'sı kalem kaştır. 5 beyaz ellerdir. Bakın nelere dikkat etmişler. Kadının elleri çok önemli. Vücudun teni, yüzü ve elleri. Bunlara çok dikkat edin hanımlar. 4 karakteristik burundur. Yani benim gibi, değil mi? Benimki de öyle. <laughs> Devam ediyorum. 3 atlas kadife elbisedir. Kadının üstündeki elbise mutlaka parlamalı, ipek olmalı. Yani ince, narin olmalı kendisi gibi. 2 hep üzerinde bir çiçek. Görüyorsunuz değil mi? O hangi resmi açarsınız açın. Mutlaka ya saçında ya kıyafetinde mutlaka bir çiçek olacak. Benim anneannem hep bakardım sabah erken bir tane fesleğen veya bir tane nane mutlaka ya kıyafetine ya saçına takardı ki güzel koksun. Hep derdim anneannem fesleğen kokulu benim anneannem. Ve 1 numara narin gül kokulu hanımlarımızdır. Yani hep gül kokuyorlar. Her kadının bir kokusu olmalı. Her kadına ait tarifler olmalı. Kendine ait, tenine uygun, saçına uygun özel bakım ürünleri olmalı. Ve bunu bu şekilde devam etsem program yetmez. Şimdi size güzel yaşlanmanın en çok araştırılan, bilim adamları tarafından tartışılan bir tarifini getiriyorum size. Hiçbir yerde duymadığınız, bugün ilk defa bu programda size anlatmak istediğim bir tariftir. 73 73 yaşında çok ünlü bir kralın hanımının tarifidir. Ondan sonra onun kalfası o defteri, o yazdığı tarifleri, o defteri bırakıyor kızına. Kızı ondan sonra kendi kızına ve böyle bugünkü günlere kadar o tarifler bugünkü güne taşındı. Ve o tarifte o kadar detaylı anlatılmış ki ve hangi baharat, hangi karışım ne işe yarıyor. Ben de aynı şekilde okuduğum gibi harfiyen bilimsel olarak size çattırmak istiyorum. Size bunu sunmak istiyorum. Hazırsınız değil mi? Ben çok heyecanlıyım. Çok harika bir tariftir. Ve başlıyorum. Öncelikle önüme şu önemli tohumları alacağım. Güzellik için, genç kalmak için, yani geç yaşlanmak için tohum kullanmak çok önemli. Tohumlar hep biliyoruz ki canlı gibi. Onlar hepsi canlı. Ekersen yetişir. 1000 yılda geçse tohumu saklıyorsun, yine ekiyorsun, yine de canlanıyor ve bize bar veriyor. Burada 3 tane önemli tohumumuz var. Biri anason, diğeri dereotu tohumu, çörek otu. Bunlar üçü çok önemli. Şimdi hazırlanışını başlıyorum. Bunu aslında bir kere denemekle hiçbir şey anlamayacaksınız ama bunu devamlı hazırlayıp tüketirseniz ise tüketilecek bir iksir hazırlayacağım şimdi. Ki içten içe bizi zenginleştiriyor. İçten içe bizim hücrelerimizi yeniliyor. İçten içe bizi genç saklıyor. Bazı içteki prosesler, yaşlanma proseslerini hadi dur diyor. Öncelikle yapılması gereken şey beyaz mermer ya da ki seramik havan. Başka hiçbir şey de yapmıyoruz. Neden? Çünkü tohumlar koyu renk ve tahtayı anlamıyormuş. Kitaplarda öyle yazıyor. O yüzden beyaz renginde olacak. Ben de beyaz renginde havan getirdim. Buraya öncelikle havanımıza bir çay kaşığı anason koyuyorum. Bir çay kaşığı dereotu tohumu koyuyorum. Ve bir çay kaşığı da çörek otu. Bu tahminen bir su bardağı tek kullanımlık bir iksir olacak. Eğer ki size bu tohumlar ağır geliyorsa bunu çay kaşığının ucunda hazırlayabilirsiniz. Ayrıca yaptığımız burada tüm uygulamaları yine de bir uzmanınıza konuşun. Yan etkisi yok, her şey doğal ama yine de bir uzmanınızla konuşun eğer bir problemleriniz varsa, eğer ki bir hastalıklarınız varsa. Şimdi şöyle kaşıklarımı koyacağım ve tek tek anlatmaya başlayacağım.
Bu iksirde anasonun görevine. Anason eskiden beri bir numaralı uygulamada niçin uygulanıyordu? Sindirim sistemini kolaylaştırmak için. Yani biz yediğimizi içtiğimizi eğer absorbe edip günlük boşalım sistemine yollamazsak, temizlenmezsek, siz her gün evinizi temizlemezsiniz, eviniz ne olacak? Tozlanacak. Bizim işimiz de öyle. Yediğimiz içtiğimiz mutlaka onarılmalı ve temizlenmeli. Bunun görevini yapan anasondur. Büyük bir görev. Geçiyorum dereotuna. Dereotu, tohumu o kadar önemli ki kadının en önemli organlarından, çalışan bezlerinden biri tiroiddir. Kadınlar için o bir çalar saattir. Ben öyle anlatayım. Tiroidlerimiz saat gibi güzel çalışması için, çünkü en önemli hormondur. Kadının en önemli hormonlarından biridir. Çalışırsa kadın bir o kadar da genç kalıyor. Bunu da yapan dereotu olacak bu iksirde ama tohumu. Şimdi eğer bu arada küçük bir not vermek istiyorum. Eğer ki tiroidlerinizde, hormonlarınızda problem varsa doktorlarınız size, bunu biliyorum ki artık son zamanlar çok yaygın ve anlatıyorlar. Ben de hatırlatmak istiyorum. Günlük bir tatlı kaşığı dereotu ama yeşil olarak onu güzelce yıkayıp bir tatlı kaşığı kadar sabah, öğle, akşam tükettiğinizde 3-4 ay sonra bir doktor kontrol, mutlaka bir gidin kontrol edin kendinize. İnanamayacaksınız ki bir dereotu neler yapabilir. Unutmayın bunu da. Çörek otu. Çörek otu da zaten yaşayan, vücudumuzun gençliğini uzatan, geç yaşlandıran en önemli, tüm o vücuttaki kapları açan tohumdur. Çörek otunun da burada görevi o olacak. Şimdi beni dikkatli izleyin. Keçi sütü, bir bardak keçi sütü alıyorsunuz ve eskiden bu türlü iksirleri hazırlarken direkt ocağa bırakmazlar. Biz onu ısıtacağız. Veya fırına bırakmazlar. Böyle şeyler yoktu. Sütün o güzel yağını, güzel içeriğini bırakması için mutlaka hafif hafif, nasıl kahveyi kumda pişiriyorlar ya, öyle pişiriyorlar. Biz de sizinle aynı şekilde ona benzer tabii ki elimizin altında ne varsa faydalanıp o şekilde sütümüzü ısıtacağız. Yani ben bu şekilde yaptım. Bakın bakır tavam, içine tuz döktüm ve bakır bardağımı koyup içine bir bardak sütümü ilave ediyorum. Keçi sütü veya inek sütü. Ama keçi sütü olursa biz tarifi neredeyse tamamen %100 tamamlamış olacağız. Bir bardak sütümden ilave edip ve Bu şekilde sütü ısıtacağız. Yani eskiden bu şekilde ısıttıklarında rivayet öyledir ki o zaman daha faydalı olur. Fokurtuyor. Yani o kahveyi hazırlıyorlar ya sıcak kumda, ne kadar faydalı oluyor. İşte o da o süt de o şekilde ısınacak. Ben bunu bu şekilde ısınmaya bırakıyorum. Yavaş yavaş burada sütümüz ısınıyor, ısınıyor. Neredeyse pişmeye başlıyor. Biraz da altını bu şekilde açayım. Bakın şimdi ne yapacağım. Güzellik konusunda olmazsa olmazlardan sarımsaktır. Onu da biliyoruz biz. Çünkü mikroplardan temizliyor. Sarımsaklar çok güzel aromasını veriyor. Ama biz onu çok fazla kullanamıyoruz çalışan hanımlarda dışarı çıktığımızda. Neden? Çünkü kokuyor. Ama bu iksir akşam içtiğimiz için içip uyuyacağız. Akşam bundan korkmayın, uygulayın. Sarımsak çok önemli. Sarımsak buradaki gördüğünüz, hazırladığım tüm malzemeleri en önemli şeyi yapacak. Yani o sır dolu gençleşmeye hazır olan hücrelerimize acayip bir kapı açacaktır. Yani o kapıyı açıp giriş yapmak için görevini ve o baharatları vücudumuza dağıtmak için o görevi yapan sarımsaktır. Buraya şu baharatların yanına 2 diş sarımsak temizlenmiş koyuyorum ve güzelce bunu ezeceğim. Hepsini güzelce eziyorum. Güzelce böyle ezeceğim ki hiçbir şey kalmasın. Çok güzel kokuyor şu anda. Çörek otu, dereotu, tohumu ve anason. Anasonun kokusunu biliyorsunuz ne kadar serttir. Sarımsağın kokusunu neredeyse yok etti artık. Karıştırdım. Ezilmiş, böyle püre haline gelmiş baharatlarımızı ve sarımsağımızı topu topu şöyle bir şey anlıyor. Bakın göstereyim size. Bir tatlı kaşığı kadar hemen hemen koyduğumdan oluşmuş bir püre hazırlıyorum. Ve bunu ben sıcak ocakta pişen, yavaş yavaş pişen, fokurtayan sütümün içine ilave ediyorum. Ve burada bırakacağım neredeyse bir 5 dakika, maksimum 10 dakikada sütle beraber birleşim olacak. Yani şu anda bizim hazırladığımız Baharatlı, sarımsaklı süt, düşünün ki ne kadar bizim vücudumuzu akşamdan sabaha kadar onaracak, temizleyecek. Ya biz yatıyoruz, onlar çalışıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu sır dolu tarif yıllardır, kaç yıldır artık bilmiyorum, yıllardır araştırmada, laboratuvarlarda, alimler tarafından neden acaba, neden, nasıl oluyor? Ve araştırmanın sonucunda evet, her akşam o kraliçe bunu kullanıyordu ve 72-73 yaşındayken 50 yaş gibi görünüyordu. Gerçekten de vücuttaki o toksinleri, vücuttaki günlük tükettiklerini onarıyor, temizliyor, vücut hava alıyor. Bu baharatların sayesinde kendisi de çiçek gibi açıyor. Dokusu güçleniyor. Yani cildimizin altındaki o kolajen dediğimiz bizi sert tutan, genç tutan, o sarkmalardan önleyen o dediğimiz yatları sert, gergin ve genç tutuyor. Ben size şimdi bir görsel hazırladım. Onu göstermek istiyorum. Onu da gördükten sonra tarifi çok daha farklı anlamış olacağız. Havanımı kaldırıyorum ve bekleyin, şimdi getiriyorum. Çok güzel bir pano hazırladım. Şimdi panom hazır. Panomu getireceğim ve bugün sizinle hazırladığımız tariflerin cildimizde hangi görevleri ve nasıl görev yaptıklarını göreceğiz. Düşünün ki benim güzel hanımlarım, bu bizim üst tabakadaki derimiz, vücudumuzdaki en değerli kıyafetimiz nedir? Deridir. Derimiz. Derinin altında sert, genç, cildimizi sık tutan ismi olan kolajenler var. Bakın böyle asker gibi, asker gibi burada böyle duruyorlar. Yani onlar yatağın altındaki yaylar gibi. Böyle derimizi sert, güzel, temiz, gergin, genç tutmakta. Eğer ki biz doğru gıdalanmıyorsak, eğer ki biz geç uyuyorsak, kötü alışkanlıklarımız varsa, rastgele her şey için bağırıyoruz, çağırıyoruz, sinirleniyoruz, ağlıyoruz, can sıkıntısı çoksa, bunlar hepsi birikiyor, birikiyor, birikiyor ve buradaki sizi o güzel gösteren, genç gösteren kolajenlerinizi yok etmeye başlıyor. Yani onlar neredeyse kırılıyorlar o yatlar. Yani şu şekilde oluyor. Bakın ben şimdi göstereyim nasıl gidiyor. Bak bir böyle kolajenim gitti, gitti, gidiyor.
Gidiyor, azalıyor. Ben sinirlendim, yine gitti. Ben yanlış gıdalandım. Güneşin altında güneşleniyorum. Böyle böyle bunlar bizi böyle terk ederek kırılıyorlar, kırılıyorlar, kırılıyorlar ve cildimiz ne oluyor? Cildimiz bu şekilde, kolajen yok, destek yok, kalkan yok ve derimiz ne oluyor? Böyle dalgalanıyor, dalgalanıyor, dalgalanıyor ve siz o dalgalar önce mimik kırışıklıklarla, sonra küçük küçük sarkmalarla, o köpek yanakları dediğim alttan, sonra boynumuz, sonra vücudumuz dediğimiz selülitler, her şey her şey oluşur. Derimiz de boş, alttaki kolajen kaybolmuş ve gitmiş ve biz yaşlanıyoruz. İşte bu kolajeni dağıtmamak için biraz daha kendinizi sevin, biraz daha kendinize zaman ayırın, doğru gıdalanın, yaşınıza uygun, cildinize uygun, hayat tarzınıza göre yaşayın. O zaman hem yaşamak kolay, hem de ki genç kalmak da o kadar da zor olmuyor. Size tavsiyem bu. Bu bizim birinci önemli tarifimiz. Hala bitmemiş ama ben yine koyayım. Bir 10 dakika sütümüz burada fokurtadı ve bunu, bu güzel iksirimizi, cildimizi genç tutan iksirimizi akşamları tüketiyoruz. Ve bakalım ne olacak. Deneyin ve göreceksiniz. Şimdi, ay biz de onlardan öğrenip öğrenip size de getiriyoruz ya, anlatıyoruz ya, ne mutlu bize. Benim güzel hanımlarım, bu panoda zaten şimdi her şey artık ben anlatmasam da her şey o kadar detaylı sizin için hazırladım getirdim ki görüyorsunuz genç cildimiz ve gittikçe, zaman gittikçe, yaş gittikçe nasıl yaşlanıyoruz. Ama sarımsak hayatımızda varsa, günlük tüketimimizde varsa o zaman hem saçlarımız güzel olur, hem tırnaklarımız, cildimiz onarılıyor, vücuttaki her türlü parazitleri kovandır. Hafızayı güçlendirir, cildi pürüzsüzleştirir, cilt dokusunu güçlendirir. Yani nasıl kullanalım da dersinizse ben havuçla çok seviyorum. Yani bir tane iki tane sarımsağı eziyorum, havuca katıp biraz da yoğurt o şekilde hazırlayıp onu tüketiyorum. Ama ben bunu yapıyorum sabahlar. İşe gitmeden önce bir yarım saat önceden. Ondan sonra iki tane ağzıma karanfil atıyorum ve işe geldiğimde başlıyorum, ne sarımsak kokuyor benden. Ayrıca yanaklarım Öyle bir pembe oluyor ki, çünkü biliyorum ki ben işe hazırım. Benim güzel askerlerim vücudumda beni koruyacak. Dışarıda bir sürü biliyorsunuz ki ilkbahardır. Gripal durumlar var. Bir türlü yaza geçemiyoruz, üşüyoruz. Sarımsak askerleriyle beraber sizi koruyacaktır. Bu sarımsak hakkında bilmediklerimizi ve mucizevi onun tarifi ve iksiri. Şimdi ikinci tarifi size anlatacağım. O da en önemli bizim için. Hem baylar için hem bayanlar için. Güzel, dinç kalmak için nedir? Kemiklerimizdir. Kadınların çoğu biliyorsunuz doğum öncesi de sonrası da biz birazcık değişiyoruz. Ben de öyle, iki tane çocuğum var. Biri maşallah 20 yaşında, biri de 16 yaşında. Kemiklerimizin neredeyse %20'sini, 30'unu kalsiyumu çocuklarımıza veriyoruz. Ve ondan sonra kendimizi toparlaması için çok zaman alıyor. Veya hiç toparlayamıyoruz. Kemiklerimiz ağrıyor, kalça kemiğimiz ağrıyor çünkü sonuçta biz bir can taşımışız. Kemik problemleri veya romatizmal problemler varsa, katır kutur katır kutur dediğimiz böyle bir kıtlamalar da varsa kemiklerimizi koruyalım. Çünkü onlar bizi yeryüzünde koşturtturan, gezdiren onlardır. Kemiklerimizi de unutmayıp çok güzel kemikler için kalsiyum bolluğu olan bir tane de size içecek hazırlayacağım. Bal kabak çekirdeği sütünden olacak. Ama nasıl hazırlanıyor onu da anlatmak istiyorum size. Akşamdan benim güzel hanımlarım, akşamdan hatta şöyle yapacağım, böyle yaklaştıralım ve görelim. Temizlenmiş, tuzsuz bal kabak çekirdeğimi bir çay bardağı kadar böyle kavanozda akşamdan ben hazırladım. Üstüne su döküp ıslatıyorum. Ve sabaha kadar böyle bekliyor. Sabah o beklemiş suyu ben süzeceğim. Ona ihtiyacım yok. Suyunu süzüp çekirdeklerimi böyle artık temiz, 2 bardak temiz suya koyacağım. O suyunuz da eğer ki zamanınız varsa yapıyorsunuz, seviyorsunuz organik, doğal uygulamalar yapmaya, o zaman size bir tane de sır vereyim. Mutlaka sürahinizde masa üstünde bekleyen sizi o suyunuz var ya, içiyorsunuz. Mutlaka içinde gümüş kaşık bulunsun. O çok güzel iyonlarla o suyu zenginleştiriyor. Çok farklı bir şekilde suyu artık sizin vücudunuza göndermiş oluyoruz. Onun da bir programını yapacağım. Size anlatacağım bunları. Hiçbir tane bile kalmasın. Temiz suyuma koydum. Evet. Aman aman bereket. Hiçbir şey atmayalım. Masraf etmeyelim.
Bir tanesini bile saklamayacağım. Hepsi gelin buraya. Evet. Şimdi temiz suyuma balgabak çekirdeklerimi koydum ve sabah kalktım, suyunu değiştirdim ve şimdi sütümü hazırlayacağım. Bakın neler olacak şimdi. Blenderla çekirdeklerimizi suda bu şekilde blenderla biz kıyıyoruz. Bakın bembeyaz bir süt çıkıyor. Ve benim sütüm şu anda hazır. Balgabak çekirdeğini süt haline getirdim. Yani aslında o kadar böyle düşünürseniz o kadar değerli bir süt hazırlandı ki. Yani bitkisel bir süttür. Hayvansal değil. Ve bu mucizevi sütümüzü biz öncelikle süzeceğiz. Ki o pütürler kalmasın. Günlük bir çay bardağı şu anda verdiğim sütü kullanabilirsiniz. Ay eskiden bunlara nasıl akıl ediyordular. Bu kadar diyorum ya, bilim yok, bu kadar imkan yok ama neler neler. Aslında şu anda biz onlardan öğreniyoruz. Eskiden kalmış tariflerle ilerliyoruz. Ve onları genişletiyoruz. Onları daha da zenginleştiriyoruz. Ama uygulamamız gerekiyor. Evet. Şimdi bunu güzelce hepsini süzün. Süzdükten sonra, evet, ben program sonra bunun hepsini süzüp buradaki tüm arkadaşlarıma ikram edeceğim. Siz de aynı şekilde. Sütümü süzdüm ve buraya çok lezzetli oluyor. Bir çay kaşığı tarçın tozu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Benim hemen hemen sütüm hazır. Ve bunu mutlaka ama mutlaka olmazsa olmazlardan. Yani eskiden bu türlü iksirleri, doğal iksirleri hazırlarken en önemli şeyler onların o püf noktaları. İşte tamamlayıcı dediğimiz, lifting yapan, vücuda ileten bu malzemeleri ilkinde sarımsakıydı. Buradaysa tabii ki hurmadır. Buraya biz 2 tane veya 3 tane yeterli olacaktır. Hurma. İsterseniz bunu blenderla beraber kıyabilirsiniz. İsterseniz yanında 2 tane, 3 tane hurmayla bunu tüketin.
Bence ben bugün elimden geleni yaptım ki cildinizi sağlıklı tutasınız. Geç yaşlanalım. Derimizi, vücudumuzu dinç tutalım. Yani yaşımız kaç olursa olsun, yani erkek mi olsak, bayan mı olsak, yaşlı mı olsak, genç mi olsak, hepimiz mutlaka sabah kalktığımızda mutlaka bir aynaya bakıyoruz ve orada burada neden böyle olmuş, şuram neden böyle, saçlarım mı beyazladı, acaba saçım mı döküldü veya yüzümde, mutlaka bir 5 dakika, 10 dakika aynayla birebir konuşuyoruz. Ve orada bir şeyler arıyoruz. Aradığımız şey, acaba yaşlanıyor muyum? İşte o yaşlanmayı durdurmanız, yaşlanmanızı, daha geç yaşlanmanız için bu türlü doğal tarifleri biz sizinle yapıyoruz ve size iletiyoruz. Ve ben bu programı bugün yine de Omar Hayyam'ın sözleriyle bitirmek istiyorum. Güzellik 10'dur. 9'u asalettir, 8'i sabırlı olmaktır. Kadına has olan Omar Hayyam o kadar güzel bilgiler vermiş ki keşke hepimiz bunların az da olsa uygulayabilsek ve ondan sonra bizim mislimiz olmaz, değerimiz olmaz. Size güzel günler diliyorum. Size sır dolu, mucizevi dolu tarifler diliyorum. Sağlık diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.